Merhaba arkadaşlar, ben fraps3232 Umut. Bugün Call of Duty Multiplayer'ın ikinci bölümüyle karşınızdayız her zaman gibi. Arkadaşlar bas ayarını arttırdım, yani sesim biraz ya böyle bas çıkabilir. O yüzden bas ayarını arttırdım çünkü videolarda sesim gerçekten bayağı bir kısık çıktığını fark ettim. Arttıralım dedim. Arkadaşlar ben bir soru yapmayı unutmuşum. Neden Call of Duty Multiplayer devam gelmemiş demiş. Ben de Call of Duty Multiplayer'ın devamını getirdim tabii ki her zaman gibi. Yani yaptığım şey şu: oynamak. Ben de buldum bir oyun, hemen sunmaktan alıkoyamadım. Gene aynı map. Maplarsa da hep aynı arkadaşlar. Hiç değiştiğini görmedim. <laughs> Gerçekten hiç değiştiğini görmedim. Arkadaşlar Call of Duty'de bölümler bitti demiştim. Single player bölümleri bitti. Multiplayer'e devam edeceğiz. Medal of Honor serisine başlayacağım. Kesin bir şey. Amerikan olalım. Sniper'ı seçelim. Direkt doğuyoruz. Oo. Bu biraz daha stratejili bir bölüm olacak anlamına geliyor. Bebek. Dışk. Öldürdük. Adım fraps3232 gördüğünüz gibi arkadaşlar. Belki biraz taşıyabiliriz. Videonun sesini biraz kısmış olabilirim derken yanlışlıkla videoyu sonlandırma tuşuna bastım ve öldüm. Hemen ben bir gideyim tekrardan. Hiç az etmeden de. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Lag'a bak. Oo. Bir an lag geldi galiba. Oo, lag bayağı bir geldi ya. Lag bizi ziyarete gelmiş. Hay ben malagın diyorum. Arkadaşlar beni nasıl öldürdüğü gösteriliyor. Lag olduğu için biraz kasıyor galiba. Haklısınız. Ben de bir şey diyemeyeceğim daha doğrusu. Yani arkadaşlar Java Game TR'den Umut Batuhan Umut Pınar diye bir arkadaşım var. Onunla bir röportaj, ay röportaj nereden çıktı ya? Arkadaşlar serverden çıktım, bayağı lag vardı. Şey yapacağız. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Heh. Arkadaşlar beraber eğlenceli videolar, Minecraft videoları çekeceğiz. Eğlenceli tabii de. Öyle videolar çekeceğiz. Ben ise videoyu bir doldurayım. Ama güzel bir yer bulunca tekrar devam ettireceğim. Ve mapımızı bulduk arkadaşlar. Power Camp. Power Camp mapını bulduk. Hadi hadi yükle yükle yükle, hadi hadi yükle yükle yükle, hadi yükle lan. <laughs> Allah'ım.
Ha, ben gelecek olan videoları sayayım. Medal of Honor gelecek demiştim. Sovyet'ten. Oo, bu sefer lag yokmuş. Çok iyi ya. Heh. Lagsız bir video ile direkt başladık. Ve takım arkadaşıyız. Ya ben gitmiş Rus olmuşum. Sovyet demek Rus demek arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlar varsa söyleyeyim. Eğilerek gitmeniz her zaman fayda var. Çünkü karşı takım ya sizi ölü sanıyor ya da başka bir şey. Ve ben nedense benim adam silahını bir attı. Kafayı yedi galiba. Çık lan çık, ben çıkacağım. Çık. Merdivenlerden çıkarken böyle silahı bırakıyor ve direkt böyle atlıyor. Direkt tehlikeli yerdeyiz mesela. Şu adam gelip beni şöyle indirebilir diyecektim ki indirildi. Yürü lan yürü yürü. Lan lan lan. Battlefield 1942 videosu artık gelmiyor. Siz de gelmemesini istiyorsunuzdur. Çünkü bu 35 dakikalık video arkadaşlar. Battlefield hakkında 35 dakikalık video çektim. Rahat bir hoşlanmanız lazım. Ve bağlantı kesildi diyor. Map bazen kafayı yiyebiliyor arkadaşlar böyle. Çok lag oluyor bazı serverlerde. Olsun, biz de lagla oynamayı severiz. Koşuyoruz. Oo, direkt öldük. Ses bazı ayarını arttırdım dediğim gibi arkadaşlar. Sesim daha çıkıyor. Arkadaşlar beni nasıl öldürdüğünü gösteriyor bu arada. Bak beni böyle bir öldürmüş. Helal olsun. Böyle mesela sesim daha yankılı geliyor olabilir ama daha iyi geldiği kesin. Şunu da alacağım ben. Aa, sniper'ım zaten ya. Neyse bunu yine halledeceğiz. Batına video çekmek gerçekten bir istiyordum. Aa, öldürdük. İnşallah bir hayırlısıyla çekeceğiz. Oo, onu da öldürdüm. Frost'u öldürdük. Ya Frost ne alaka ya? Sanki Modern Warfare 3 oynuyoruz abi. İnsan CPT Makarov yapar. Siz de Makarov tabii ki de her zaman gibi oynadığımız Makarov oynuyorsunuz arkadaşlar. Bu oyunda bir Makarov var. O Makarov'a sniper mermileri veriyorduk ve sniper mermileriyle bizi koruyordu. Arkacılık yapmış ibne. Onun adı Kaptan Makarov'muş. CPT Makarov. Makarov yani. Bizim Makarov olabilir mi dedim çünkü arkadaşlar bu bayağı bir eskide geçen savaş. Olamaz. Call of Duty Modern Warfare 2 CD'si Mert'te var. Gelebilir ve adamı öldürdük. Büyük ihtimalle gelebilir değil, gelecek. Büyük ihtimal geliyor. Hop. Ha. İçeride aldık. Hiçbir şey bulamayınca yere çıkıyoruz tabii ki de. Üç katı çıktık, yürüyoruz. Aynı yollardan gidiyoruz. Of hadi be. Çıkmadık. O bir de aldık içeri ama benzin, benzin, benzin. Benzin yanmışlar patlamıyor. Ne alaka ya? Aha, dingil buldum. Aa, bizdenmiş. Onu öldüren dingil'i buldum. Hadi be. KSC.
CSC pompa hesabı. Ha, şurada bir mal var, öldürdüm. Hiç shot çekerek hem de. Böyle ben bir ballıyım ya. Harbi harbi ballıyım. Ölmeden 2-3 adam öldürmek benim neyimedir aga. Hadi öyleyse kesin böyle bir şey olacak. Şu mayın işaretinin arkasına geçerseniz tabii ki de ruhunuza birer Fatiha yiyebilirsiniz. Hayırlı da iş değilmiş. Bak ben dedim kesin bir iş vardır bu işte. Kimse ölmeden bir şovu çekemez. Hop arkadaşlar, video neden çekemeyeceğim? Bu son videom olabilir. Bu hafta içinde. Çünkü arkadaşlar dediğim gibi maalesef diyor bilgisayar kaldırılıyor. Ve tam da zamanla kaldırıyor. Çünkü bu akşam mikrofon alınıyordu. Fraps en çok korktuğum bir şey var arkadaşlar. Fraps bazen yani video çekme programını tanımıyor. Tanımıyor derken mesela nasıl tanımıyor? Beni nasıl öldürdüğünü gösteriyor bu arada. Tanımıyor derken arkadaşlar mesela bazı video aramalarını tanımıyor işte, bildiğiniz tanımıyor ya. Açmıyor. Video programı yokmuş gibi gösteriyor, açmıyor. Ya ne oluyor bana ya? Açmıyor işte, yokmuş gibi açmıyor. Ya bu da benim bayağı bir kafama attırabilecek bir ayrıntı olmuş. Ama ben bunları hiç aldırmadan videomu çekeceğim tabii ki de arkadaşlar. Bugün ay, yani olmazsa da hayırlısı diyeceğim. Böyle senaryolu konuşmayacağım, oyunlar çekeceğim arkadaşlar. Yapacağım şeyler bu. Ya da öyle yapmam, eski bu mikrofonumu geri takarım. O da olabilir. Her şey olabilir arkadaşlar. O işler zevk işi. İsterseniz takarsınız, isterseniz takmazsınız. Böyle de bir 15 dakikalık olacak diyorum. Hadi be adam aldı. Biz almadık, adam aldı. Biz de gel mi? Hesabı oldu hadi be. Bir saat beklersem tabi adam öldürür. Bu da benim bir ayrı bir anormal iyi halim ben. Lag gerçekten böyle kendimi gösterdi. Hadi be. Ne oluyor lan? Al işte ya, beni karşı takıma attı ibneler. Bunlar da böyle ibnelik yapabiliyor. Bu oyunda çok pro var arkadaşlar. Profesyonel yani. Aha öldürdük. Profesyonel. Bu oyunu bayağı bir oynamış, senaryosunu 15-20 defa bitirmiş olan arkadaşlar var. Bunlar söz yok. İşte onlar çoğu multiplayer oynuyor. Multiplayer oynadıkları için de bayağı bir oyun ya üst üste oynuyorlar arkadaşlar. Onlar hiç mesela bir insan nasıl yemek yemeden su içmeden duramaz. Bunlar da Call of Duty oynamadan duramıyor. Yani bir bağımlılık çüşü.
Öldürdük bu arada. Bir bağımlılık çeşidi arkadaşlar ya. Ya oynayamadan duramıyorsunuz. O derece oluyor bu oyun. İnsana bir bağımlılık yapıyor. Ben Call of Duty 1'de böyle bir az bir şey bağımlı oldum. Modern Warfare'da oynasam ben acaba ne yaparım ya? Yeminle GTA serisini bırak, oynayamadan duramam ya. Öldürdük. Şunu öldürürsem iyi olacak. Harbi öldürdük. İkisini de öldürmeye başardık. Hadi bismillah diyoruz. Hadi be! Tam doluyordum ya. Bakalım beni nasıl öldürmüş. Ha, ben çıkmışım dümdüz asadan gibi adamın üstüne gitmişim. Tabi öldürür adam. Ben karşı takıma geçince bir heveslendi bizim takım ama kaybediyor. Önceki takımda belki rekorlarım vardır ya hani. Ne oluyor lan? Aha. Ha, bizdenmiş. Sessiz ol. Sessiz ol. <gasps> Sessiz ol dostum. Sessiz ol. Hadi eyvah eyvah, çık lan çık. Neyse. Oğuzhan da bu seriye devam etmemi istiyordu. Nedense ben de bilmiyorum ve kaybettik. Bu yoksa olacak demiştim arkadaşlar. Neyse, bir ellik bir video olmuş. Sizin şansınıza. Bu bölümü izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda çok görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.